Everybody stand down!
Herkes yere mi yatsın?
Çok erken dedin reis.
Ne biçim?
Bence de. <laughs> Çok.
Evet, çok cümlesi çok saçmaydı. Herkes yere yatın.
Ne oluyor hocam?
Gözlüklerine var ya.
Neye baktın kardeş?
Yok yok, biz onlar değiliz.
Biz onlar değil. Tahmin ettiğin kişiler değiliz biz. Hayda.
Ayda.
Harbi bizi ihbar etti bence.
Here you go. Good job, Vincent.
Öldü öldü.
İyi iş.
Aa!
Ne?
Aa!
Ne?
Şaka mı bu?
I'm sorry, Leo.
Ne?
Şaka. Ay.
Şaka yapıyorsun.
<laughs>